Mavi köşedeki sporcu 19 yaş, 1.78 boy, 67 kilogram. Antrenörü İslam Saitli ve Atilla Delitürk. Kulübü Team Delitürk. Azerbaycanlı sporcu mavi köşede Fateh Valizade. Ve rakibi 19 yaş, 1.74 boy, 67 kilogram, antrenörü Davut Gençtürk, Ay Yıldız Spor Kulübü'nden lakabı Tulpar. İzmirli sporcu kırmızı köşede Ekrem Enes Turgut. Maçın hakemi Erbay Yıldızhan.
Değerli izleyenler, UFA 12 Profesyonel Kickbox serisi tüm heyecanıyla devam ediyor. Günün 3. karşılaşması Azerbaycanlı sporcu Fatih Valizade, sporcumuz Ekrem Enes Turgut'la karşı karşıya. Bir 67 kilo mücadelesi. Keyifli bir maç yine bizleri bekliyor. Sert bir maç bizleri bekliyor. Mavi köşede mavi eldivenle Azerbaycanlı sporcu Fatih Valizada ringde. Kırmızı köşede İzmirli sporcu kırmızı eldivenle Ekrem Enes Turgut ringde ve bu keyifli mücadele, sert mücadele başladı. İki sporcu da agresif başladı. Çok fazla gardlarını almıyorlar. Ekrem Enes sol direkte isabeti buldu. Yine sağ sol kombinasyonunu denemeye çalışıyor. Güçlü bir sağ kroşe geldi Fatih Valizade'dan bu arada. Fatih Valizade yerde. Güçlü bir vuruş geldi. Hakem sayıyor. Fatih Valizade ne olduğunu anlamadı. Ayakta duramıyor şu anda ringde. Devam edemeyecek gibi gözüküyor. Maçın henüz başı. Evet, devam edecek. Fatih Valizade ne olduğunu anlamadı. Ekrem Enes belki de knockout'un kokusunu aldı. Bir sol ardından sağ geldi. Sağ kroşe güçlüydü. Enes. Nefis başladı mücadeleye sporcumuz Enes.
Fatih Valizada henüz maçın başında çok zor bir duruma düştü. Bakalım buradan toparlayabilecek mi? Maçta kalabilecek mi? Tabii ki kickboksta böyle dönüşleri çok fazla görebiliyoruz. Bakalım Azerbaycanlı sporcu böyle bir şey yapabilecek mi ama arka arkaya güçlü isabetler geldi Ekrem Enes'ten. Fatih Valizada baskıyı kurmaya çalışıyor ama çok da açık veriyor. Rakibine pres uyguladığı anda iyi bir sağ kroşe Enes'ten, bir sol daha geldi Enes. Fatih Valizada o noktadan sonra iyi toparladı. Şu anda maçta kaldı. Azerbaycanlı sporcu bir low kick. Sağ sol kombinasyonu deniyor ama çok fazla isabet bulamadı bu vuruşlarda. Enes şu anda daha oturaklı dövüşen sporcu. Güçlü bir sağ kroşe boynuna doğru geldi. Azerbaycanlı sporcunun Fatih Valizade şöyle bir sol kroşe denemesi ve ilk roundu tamamlıyoruz. Maç çok ilginç başladı. Maçın henüz daha ilk başlarında Fatih Valizada yerde kaldı. Hakem onun için saydı. Oradan sonra ringde kalabildi Azerbaycanlı sporcu. Bakalım devamında neler yapacak? İşte ilk rounddan görüntüler ekranlara geliyor. İkinci round başlamak üzere. 19 yaşında, 1.78 boyunda Azerbaycanlı sporcu. Team Deli Türk Spor Kulübü'nden antrenörü İslam Saitli Atilla Deli Türk. Fatih Valizade'nin sporcumuz İzmirli sporcu Ekrem Enes Turgut. Ay Yıldız Spor Kulübü'nden antrenörü Davut Gençtürk. Lakabı Tulpar. Çok güçlü bir sağ. Yine Enes'ten. Azerbaycanlı sporcu burada pres uyguladı ama Enes köşeye sıkışmasına rağmen çok güçlü bir kroşe çıkardı orada. Bir high kick denemesi. Arka arkaya yumruklar, karşılıklı yumruklar.
Zayıf bir high kick Fatih Valizada'dan. High kick'le yukarıya çıktı Ekrem Enes. Arka arkaya kombine yumruklar denedi ama Ekrem Enes çok iyi cevap verdi. Ekrem Enes özellikle rakibinin içine doğru girdiğinde çok güçlü sağ kroşeler çıkarabiliyor. Fatih Valizada bunlardan çok fazla kaçamadı maçın başından bu yana. Enes gardını iyi alıyor. Güzel bir sağ kroşe izledik yine. Güçlü bir sağ kroşe izledik. Sol kroşe Fatih Valizada'dan. Bir front kick. Güçlü bir sağ Azerbaycanlı sporcudan. Sol kroşe denemesi. Roundda son 10 saniyeye giriyoruz. Karşılıklı zayıf low kickler. Akrobatik bir vuruş denemesi yine Fatih Valizada'dan ve ikinci roundu da tamamladık değerli izleyenler. UFA 12 Profesyonel Kickbox serisinde günün 3. maçı Azerbaycanlı Fatih Valizada ile sporcumuz Ekrem Enes Turgut. İkinci rounddan görüntüler ekranlara geliyor. İki sporcu da güçlü ve isabetli vuruşlar buldu ikinci roundda. İlk rounda oranla daha dengeli bir mücadele ortaya çıktı. Özellikle maçın başında Fatih Valizada çok güç durumda kalmıştı. Hakem saydı onun için. Oradan toparlanıp şu ana kadar maça çok iyi tutundu. Çok iyi bir direnç gösterdi. Ekrem Enes Turgut sporcumuz gayet rahat ve sakin görünüyor köşesinde. Ve son round başladı sevgili izleyiciler. Yine güzel bir son round bizleri bekliyor. Karşılıklı low kickler, boşa giden bir sol direk.
İki sporcu son rounda biraz daha temkinli başladı. Bu anda Fatih Valizada Enes'i köşeye sıkıştırdı. Ama Enes oradan çıkmayı iyi başardı. Karşılıklı low kickler, low kicklerin ardından Enes'in gardı biraz açıldı orada. Arka arkaya isabetli vuruşlar Fatih Valizada'dan. Enes de kontralarla cevap vermeye çalışıyor. Bu roundda Enes'in biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Fatih Valizada karşısında Azerbaycanlı sporcu gerçekten çok iyi toparladı. Bu roundda da çok agresif başladı. Kazanmak için puanlara ihtiyacı olduğunu biliyor Azeri sporcu. Arka arkaya low kick denemeleri. High kick'li yukarıya çıktı Enes. Karaciğere doğru bir middle kick denemesi yine Enes'ten. Fatih Valizada Enes'i kendinden uzaklaştırdı. Bir sağ kroşe denemesi daha. O ilk iki roundda gördüğümüz sağ kroşeleri çok fazla göremedik şu ana kadar. Son roundda Enes'ten. Maçın başhekemi şimdi masa hakemiyle konuşuyor. Enes'e bir uyarı geldi orada. Karşılıklı low kick denemeleri. Fatih Valizada arka arkaya kombine yumruk denemesi yapıyor. O kombinasyonu çok fazla denemeye başladı özellikle son roundda. Enes güçlü bir low kick. Yine bir low kick. Üst baldıra doğru ve karşılaşma sona erdi sevgili izleyiciler. Son roundda Azerbaycanlı sporcu biraz daha üstün göründü ama ilk iki roundda daha farklı şeyler söyleyebiliriz. Enes'in üstün olduğunu konuşabiliriz. Denk bir mücadele. Yani kazananı çok küçük nüanslar belirleyecek. Çok küçük vuruşlar, belki bir iki vuruş belirleyecek. Bakalım hep beraber maçın sonucunu öğreneceğiz. Günün üçüncü karşılaşmasıydı. Umut Fight Arena 12 Profesyonel Kickbox serisinde Azerbaycanlı Fatih Valizada ile Ekrem Enes Turgut karşı karşıya geldi. Tabii kazananı biz de heyecanla ve merakla bekliyoruz. Güzel bir müsabaka oldu. UFA'nın promotörü Umut Norgaz da bir plaket takdim edecek az sonra. O da ringe geldi. İsam Akgül masa hakeminden maçın sonucunu aldı ve bizlere aktaracak. Biz de sözü İsam Hoca'ya ringe bırakıyoruz.
Sporcunun eldivenini çıkarmaya çalışıyorlar kırmızı köşede. Sporcuyu bekliyoruz sonuçları ilan etmek için. Evet. Ve maçın galibi puanla 3-0. Kırmızı köşe Ekrem Enes Turgut.